Şimdi yazdığımız notanın altına sözlerini yazalım. Bunun için de main penceresi içinden Lyric Tool'a tıklıyoruz. Eğer Lyric Tool'a tıkladığınızda böyle bir şekil çıkmıyorsa yukarıdaki menüden Lyric, oradan Type into Score'a tıklamanız gerekmektedir. Şimdi hemen sözünü yazmak istediğim notanın altına tıklayıp sözleri yazmaya başlayalım. Mer, bir sonraki notaya geçmek için boşluk bırakıyorum. H, Ba, boşluk bıraktım. R, K, Daş, lar diyelim. Şimdi ikinci kıtasını ekleyelim. Hemen başa dönüyorum klavyemizin yön tuşuyla. Ve aşağıya tıklıyorum. Y, N, bir, D, N, M, ler diyelim ona da. Şimdi dikkat ederseniz buradaki Ş harfinde farklı bir font görülüyor. Çünkü finalde Türkçe font sorunu olabiliyor. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Yukarıdaki menüden Lyrics, oradan da Lyrics Windows'a tıklıyorum. Şimdi karşıma sözlerin yazılı olduğu bir pencere çıktı. Var olan sözün tamamını seçtikten sonra yukarıdaki menüden Text, oradan da Font'a geliyorum. Ve Times bizim için standarttır. Seçiyorum ve görüldüğü üzere Ş harfini tanımaya başladım. Şimdi birinci kıtayı yaptık. İkinci kıtayı nasıl yapacağız? Hemen burada seçeneklerden ikiye geliyorum ve bunun da tamamını seçip Text'e geliyorum. Ha, bu arada sadece fontumuzu değil, aynı zamanda da boyutunu da değiştirebiliriz. Ya da stilini de değiştirebiliriz. Şimdi Lyric Tool'da size bir şeyden daha bahsedeceğim. Mesela burada çizgilerim var. Ben bu çizgilerin görünmesini ya da uzamasını ya da kısalmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Yukarıdaki menüden Lyric, oradan da Edit Word Extensions'a tıklıyorum. Ve istersen bu çizgiyi uzatır, kısaltırım ya da Backspace'e basarak silebilirim. Buradaki çizgiye de benzerini yapayım. Uzattım ve sildim.